Sağ bir de hikaye yaz yani Minecraft senin yüzünden.
Aynen ya Allah TP.
Creeper'dan kaçmak için kaçarken lavda yüzmeye çalıştı falan.
Sen ne diyorsun
Homeros.
<laughs> Ölme nedeni yazıyor ya.
Ali?
<laughs> İngilizceye çevirmeye çalıştı.
Ama
Taşçı şeklinde.
Ölüm nedeni.
Rus kadın sevdiğini <laughs> söyledi.
yalnız ben acayip uzaklaştım oradan hemen. Sen geri git.
Alican ben senin yanındayım.
Tamam işte geri git diyorum.
Bana odun ver de bir çubuk falan yapayım ya. Beni iyice böyle Katya kıvamında dolaştırıyorsunuz yanınızda.
Bura bitmiş zaten, hadi gidelim. Oğlum itemleri alıyorsun alıyorsun gidiyor.
Alıyorsun alıyorsun gidiyor.
Lavda yüzüyor.
Ya ne yapayım? Kolu da ben aldım.
Sen git oradan bulursun ya.
Niye?
Aşağılara in. Yukarılara çıktım.
Meşaleyi takip ediyorum. Aa, lavı buldum zaten, tamam.
Hayır.
Bu benim düştüğüm lav. O zaman bir kat yukarıda. Çok zekiyim yemin ediyorum ya.
Yok oğlum buradan lan, gel buradan. Nereye gidiyorsun? Çok zekiyim diyor ya.
Çok zeki değilmişim. Biraz zekiyim.
Çubuk mu istiyorsun?
Aynen.
Al.
<laughs> Tamam.
Kızılcağımam da olur. Kendi esprime değil Cihat'ınkine güldüm. Ben şunları bir işleyeyim ben de ya, aman aman.
Ver hadi üstünü bir tamamla da bir gidelim.
Bir dakika.
Hatta zırh yapayım mı sana ama yapmıyorum sana. Zırh yapmam. Ya asla. Kendime yaparım daha iyi.
Bana zırh yapma ya, zaten öleceğim ben birazdan yani, biliyorum. Yoğun istekten dolayı WhatsApp'tan gelen mesaja cevap vermek zorunda kaldım, o yüzden. Lan bari gerizekalı. Ben demirlerin gelmesini bekliyorum. İkide bir de bana gelmeden almışsın hepsini.
3 tane aldım oç.
Doğru.
Zaten kaç tane vardı orada?
Bilmiyorum. Oha aşağıda parti var.
Party hard.
Hard hard.
So hardcore.
Milli terimler. <laughs>
O da Minecraft'tan biliyor hardcore.
Yok onu Minecraft'tan bilmiyorum.
Aha. Oğlum burada olmuş yalnız.
John
Yemin ediyorum öleceğim. Yemin ediyorum öleceğim. O koşamıyorum.
ya
Öldüm. Öldüm.
Shot. Oğlum bu arada evi nasıl bulacağız lan?
İki tane gitti. Bu arada evin
Şu an denizin ortasındayız Ömer.
Allah
Hayır, ben evdeydim, öldüm.
Biz denizin ortasındayız işte.
Cihat gitsin bulsun yani. Ben ne yapayım daha? Kendime taş kazıyorum şu an.
Salağa bak, senin yüzünden bu hallere geldik.
Aynen. Allah.
Yine suçlu ben miyim? Yine suçlu ben miyim ya?
Evet sensin.
Sizin için neler yaptım ben burada?
Anama. Aynen.
Ağlayacağım.
Lavda yüzdü öldün.
Sizin için lavda yüzdüm ben. Ağlıyorum şu an.
Ben buldum ben.
Ciddi buldun mu?
Bulmak üzereyim yani. Tahminimce burası olması lazım.
Arkadaşlar bu mal ne yapıyor diye düşünebilirsiniz. Şu an taş kazdım. Kendime taş yapacağım da çubuğum gene yok. Kendime taş yapmayacağım. Taş yap geçmeyin.
O çubuk doğuştan olan bir şey Ömer.
Alican bana gel, odun ver, çıldıracağım ha.
Vah, ben Taner'deyim biliyor musun?
Taner'de misin ya? Üf, yanıma gel.
Aynen.
<laughs> Taner'de ne işin var ya?
Taner Kızılay'a gelmiş geçen. Oha, Bedrock'a gelmişiz.
Taner Tolga Tarlacı'ya Brazzers'tan teklif olduğu söyleniyor. Doğru mu, teyit edebildiniz mi? <laughs> Beşiktaş'ta son durum ne?
Yalandır ya. Biraz
Yalan değildir bence, bana da gelmişti.
Aynen. Kadın rolünde.
Bu esprinin geleceğini biliyordum. Çubuk çubuk.
Ne oldu çubuğa? Çubukta son durum ne?
Ya çubukta son durum. 3. lige yükselmeye çalışıyorlar. İşte. Benim sesim bana geri geliyor. O kimden geliyor?
Cihat. Oy anam anam anam. Elmas buldum.
Ve ilk diamond'ımız.
Oh my god. 3 tane birden. Oh my god.
Oo, çok zekiyim. Bir dakika, çok zekiyim. Bir dakika.
Ömer gel gel.
Bir dakika, dur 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 dur.
Bok var gel.
Çok zekiyim, bir dakika. Odun buldum. Çok zekiyim. Odun.
Bravo. Ben de onlardan topluyorum zaten yarım saattir.
Şerefsiz söylesene bana o zaman. <laughs> Gerizekalı etrafta onları arıyor.
<laughs> Odun yok çünkü. Neredesin?
Şu an tam senin yanındayım.
Evet gel gel, elmasları buldum 3 tane birden.
Tamam bir dakika. Bağırma lütfen. Başımı ağrıttın ya. Bağırma ya.
Oğlum yine şey mi yapacağız ya? Üşeniyorum vallahi şeye gitmeye.
Ne?
İşte o şey. Hani şey ya ha.
Ne lan? Nedir ama? Nedir ne değildir öğrenmemiz lazım.
Şu demir bitsin de yukarı çıkalım artık.
Aynen. Hem de bu bölümü bitiririz burada. Yani burada dediğim evde. Evin son halini gösterip. Aşağı ineyim. Sen diamond kaç tane çıktı oradan?
3.
3 o iyi. Oh. Ulan biz çıkacaksak bana niye o kadar odun toplattırdın?
Bitsin oraları topla. Şuraya doğru gideceğiz bak buraya. Buraya doğru, buraya doğru.
Ne tarafa? Tamam. Şuradan 3 tane şey var.
Çünkü <clears throat> ev o tarafta olması lazım. Hem obsidyen kazalım mı? Evet gelmişken ben kazayım hatta.
Diamond kazma yap kendine.
Yaptım. Ha tam burada varmış.
Sen kazmaya başla. Ne yapacaktım ben? Düşüneyim bir.
Oy oy anam anam.
Creeper mı geldi?
Evet. Suyun içinde de patladı. Bir değişik bir şey oldu. Tövbe estağfurullah bilmiyorum.
Tövbe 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 tövbe.
Oğlum burayı full su kaplamış. Bir şey yapamıyorum.
Şöyle elimizde dursun. Çok güzel.
Ve yemeğim. Oha kafamdan tek kurşun yemişim.
Çok güzel zırhları dizdim ben üzerime. Zırh dedim yani, daha doğrusu kılıç kuşandım.
Bir öl de göreyim seni.
Ölmem ölmem. Hoppa. Yalnız buranın biyomu mu denir, neyi denir bilmiyorum ama çok değişik, çok saçma bir yerdeyiz.
Aynen.
Oha, ben ölürüm burada, dur.
Git bir dal şunlara. Hani zırhım vardı ya. Benim canım yok.
Yani kılıç var elimde, benim de canım az ama hadi gideyim. Hadi senin için.
Yallah.
Arkadan dolanıp, arkadan dolanıp.
Ya ben dalacağım da bir yemeğin var mı?
Yemeğim hiçbir şeyim yok. Lavda yandı hepsi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu Lazia'yı öldüreyim de ben. Çürük eti çıkar.
O değil.
Oğlum suda kaldım, suda kaldım. Aha arkamdan bir tane anam ölüyorum.
Ölürsen eşyalarına konarım.
Ölmeyin lan. Ölmeyin. O değil de kaç saat evi bulamadım ya.
Oğlum çubuğum yok ya.
Hala bulamadım mı evi?
Yok, sahilden tüm Türkiye'yi dolaştım.
İyi oldu sana, iyi.
Teşekkür.
Şu demirleri alayım da bari XP gelsin.
Ya canım yok ya. Ne yemeği yapabilirim? Yemek yapacak bir şey yok.
Danayı kesiyorum şu an. Hı.
Bakayım. İki canım var Ömer.
Ben şu zombiyi öldürebilirim de zombi bana gelsin.
Ömer bir dal şunlara ya. Oğlum geliyor, geliyor.
Nerede? Ne?
Anne. Anne bir canım kaldı.
Tamam.
Kaçıyorum ben. Aha gazdım kaçıyorum. Aha küçük bir delik buldum.
Geliyorum. Geliyorum.
Aha geliyor. Aha kız. Anan anan.
Öldü. Öldü. Neredesin? Eşyalarını alayım.
Oh my god. Oğlum. İlk defa öldüm ve lanet olsun. Fuck. Hala sıkıyor la, hala sıkıyor ya.
Eşyalarını alacağım, eşyalarını. Nerede eşyaların?
Dur bir yanına ışınlanayım da. <laughs> Neydi?
Aa zombi. Ana slime'mış lan. Dur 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 dur. Sen gelmeden eşyalarını bulmam lazım.
Za alacağım ben hemen hemen hemen. Bir de ışınlanabilsem.
Meşaleyi takip ediyorum büyük ihtimal.
Hadi hadi ya. Oğlum ne ışınlanıyorsun sanki.
Aha buldum. Aha buldum. Aha buldum.
Lanet olsun.
Of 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 of. Hay maşallah.
Gördün kim çalışmış.
Ben çalıştım şu an.
Ya şu an var ya çok kötü bir his. Neyse.
Of. Gel sana vereyim malzeme, gel, acıdım gel.
At oraya at. Köşeye at. Şu çukura at. Ne oluyor ya?
Sana malzeme seçerek vereyim, dur şöyle.
Oğlum sıkıştım ben. Ciddi sıkıştım. Şu çakıla sıkıştım.
<laughs> Ne diyorsun lan?
O değil de bir saattir gittim gittim yine aynı yere döndüm ya.
Alican atıyorum şuraya eşyaları.
Vallahi gel.
Ya şu diamond kazmayı at ama sen al. Ha, tamam tamam, gerisi önemli değil. Çünkü bitiriyorsun sen diamond kazmayı şimdi.
Tamam al al. Attım ben sana. Ben sana kılıç verdim değil mi?
Tamam. Ha, şimdi gel gel gel. Yukarı kazmamız lazım.
Aha diamond buldum, diamond.
Harbi mi?
Vallahi diamond. Aha bir tane daha diamond.
Allahu Ekber. Altı lav olmasın, dikkat et.
Allah.
İmana geldim bir an.
Aha bir tane daha ben buldum. Oy. Lan daşla kazmaya çalışıyorum.
Kaç tane? Bayağı şanslıyız.
Oha. Oha.
Daha demir de buldum.
Oha. Kaç tane buldum biliyor musun?
3.
6.
Vay maşallah.
7 mi? Oha 7 tane.
Oy maşallah.
Bak hepsi buradan çıktı.
Kaçıncı kattayız? Minimap'ten baksana bir.
12.
Buluruz bayağı yani normal.
Yalnız çok şanslıyız bugün. Hepimize birer gazma yapacağız.
Bayağı iyi. Cihat'a verme. Cihat boş boş harcıyor zaten.
Neyse de hadi bir yerden çıkmaya çalışalım.
Şu demiri toplayayım ben fırındaki. Onu alıp geliyorum.
Aa toplamadık mı orayı?
Hayır daha bitmedi. Ben onu alıp geliyorum, sen burada bekle.
Orayı hallet.
Bir de şu redstone falan toplasana. Şey sistem kuracağız ya bu sefer. Böyle değişik değişik sistemler de kurmayı planlıyoruz.
Otomatik ışık.
Lan sudan dolayı öleceğim yemin ediyorum burada. Canım çok azalacağım ve yemeğim de yok. Bir gel bir şuraya saldır. Oha öleceğim lan, öleceğim.
Bende kılıç yok ki.
Cidden öleceğim.
<laughs>
Ölmedim. Tamam. Ama Creeper bana doğru geliyor.
Bugün
Suyun içinde patlarsa bir şey olmaz herhalde.
ama canın gidebilir senin. Dikkat et.
Bir şey olmaz.
Cihat sen ne yapıyorsun?
Şu an ormanda evi bulmaya çalışıyorum. İnek falan öldürüyorum.
<laughs>
Dur bekle. Ömer bir gelse de çıkacağız.
Ömer sana çok sağlam hevesim var ya.
Şu demir... Koşamıyorum şu an.
Neredesin ya?
Geleceğim bekle. Tamam koşamıyorum, yavaş yavaş geliyorum. Şu
Ya gel denizin ortasından çıkarız ya gel. Ben sudan tırmanıyorum ben.
yalnız boğulurum herkes.
Da köşeden nefes alıver ya. Neredesin?
Neredesin?
Hadi bekliyorum seni.
Ben de sudan çıkıyorum şu an. Aa,
Ha tamam karşıdasın. Karşıki sudasın.
dur sen de yan yana geleyim de.
Tamam karşıki sudasın. Görüyorum seni.
Yok geldim senin yanına.
Yalnız yukarısı harbi deniz ha. Çık oradan.
Dur senin yanından geliyorum.
Oha bir mağara buldum. Anam aşağı düşüyordum lan. Aşağı dehşetül vahşet.
Oy ölebiliriz yalnız Ömer.
Oha.
Daha hadi.
Lan aşağı düştüm.
3 baloncuk. 2 1 ve çıktım evet.
6 yıldız oldu. <laughs>
<laughs> Ömer ha tamam iyi çıkıyorsun.
Torç koyarak çıktım ben bir tane. Gaz aldım. Aa 3 boncuk, 4 boncuk, 5 boncuk, 5 mumdur, 5 mumdur.
Ha buldum. Tam evin yanındaymışız zaten bak.
Oo, evin yanına geldik hemen. Gördüm ben de.
Minimap'te direkt ok işareti var. Bizim sağ oy evde yalnız dikmiş. Cihat bize ışınlanabilirsin.
Dikmiş mi evi? Aynen bize ışınlan.
Ev holding olmuş.
Bakıyorum şu an, geleyim de. Allah'ını seven üzerime yemek atsın. Evi büyük yap dedik, Cihat büyük yapmış. Gerçekten teşekkür ediyoruz.
Bir dakika dur, malım mülküm duruyorsa gidip alayım.
Ve evi içine gireyim, göstereyim mi size? Göstereceklerim var.
Durmuyor, malım mülküm yok olmuş.
Şuraya bir eşyaları gömeyim ben. Cihat alsın ne istiyorsa artık.
Anam anam bana yardırıyorlar. Oğlum diamond şey yapın la bana kılıç geliyor.
Ömer sende kaç tane var?
Yemek 2 tane vardı, sandığa attım.
Şey, diamond. Tam bende 7 tane var.
O zaman arkadaşlar şimdilik bu bölümü kapatalım isterseniz. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın deyin isterseniz.
Hoşçakalın.
Aleykümselam.
Ve Geymped'ten herkese güle güle.